Kadın var olmak demektir. Geleceğe umutla bakmak demektir. Toplumun temeli aile, ailenin temeli ise kadındır. Gülüşüyle, duruşuyla, herkese yetecek sevgisiyle kadınlar geleceğimizdir. Yaşamın en güzel rengidir kadın. Sadece bugün değil, her gün sevilmeye ve sayılmaya layıksınız. Hepiniz hoş geldiniz. Efendim, bu bilinçle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü için bu özel günü bize armağan eden, yardımseverliğiyle tanınan kıymetli iş kadını ve CHP Meclis Üyesi Sayın Emrah Karaarslan'ın eşi Sayın Safiye Karaarslan'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Tek tek hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben bugün biraz sizlerle dertleşmek istiyorum. Hayatın her alanında kadın emeği vardır. Bugünün emekçisi, yarının mimarıdır kadınlar. Kadın demek, emek demektir. Evde anne, okulda öğretmen, tarlada işçi. Bu vesileyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü en içten duygularımla kutluyorum. Ve hani eşler böyle evlenirken söz verirler ya hani, iyi günde kötü günde, varlıkta yoklukta diye. Ben o sözü eltimle verdim. <laughs> Eltim aynı zamanda başarılı bir iş kadını, kendisi mimar ama benim bu ailede gönlümün mimarı oldu Esra Karaarslan. Canım, seni çok seviyorum. Ve sözlerime şöyle devam etmeden önce bu organizasyonu neden yaptık? Bu organizasyonu ben eşim Emrah meclis üyesi olmadan önce, sevgili başkanımızla bir yola çıkmadan önce evimizde Kepez bölgesinden kadınlar vardı. Ve ben o zaman dedim ki eğer eşim Emrah meclis üyesi olursa söz size çalgılı türkülü bir eğlence yapacağım demiştim. Ama araya pandemi girdi. Yani birbirimize tokalaşmayı bırakın camdan bakmaya korkar olmuştuk biz bir dönem. Allah bir daha o dönemleri yaşatmasın. Bu dönemde de kadınlar bayağı bir stres oldu. Bayağı ev işi, çocuk işi, koca işi derken bayağı bir stres halindeydi. Ben en uygun tarihin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yakın bir tarih olmasını istediğim için bugünü belirledim.
Başarılarımız devam ediyor ve göreceksiniz çok yakın zamanda Kadın Gücü Kooperatifini önümüzde çok kısa zamanda daha büyük ve kadınların iş imkanı bulabileceği daha kapasiteli çalışmalarda bulacaksınız. Ben sizi fazla meşgul etmek istemiyorum. Buraya eğlenmeye geldik. Kadın güçlüdür. Ama onu yetiştiren de yine güçlü bir kadındır arkadaşlar. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun. İyi eğlenceler diliyorum. Sakın oturmak yok. Herkes pistte lütfen.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Siz her şeyin en iyisine layıksınız. Evet. Ben birazdan ayrılacağım ama kusura bakmayın, tamam mı bana? Kızmayın, tamam mı? <laughs> Şimdi Batı Karadeniz'in divası. Onu herkes çok iyi tanıyor. Onu herkes çok seviyor. O benim çok eski dostum. Ve bu sözümde de beni kırmadı, yanımda oldu. Yani benden sonra buraya arkadaşlarım, dostlarım Yağmur Okur sizlerle, onlara emanet ediyorum. Ve Batı Karadeniz Ereğli'nin divası Yağmur Okur'u alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Çapkınım havadayım, 24 ayardayım. İşte bu. Ver bir roman, roman ver, roman. Roman. Döndü, başım mı döndü, yoksa cicim ayları söyle. Nerede yedin paraları söyle, söyle. Nerede yedin euroları?
Kalsın. Neredeydin paraları? Neredeydi euroları? Neredeydi dolarları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. At koydu, eks koydu. Kaynanamın adını güzeller güzeli koydu. Az. Ortaya açar mısınız hanımlar? Bilenler de gelebilir, eşlik edebilir.
Geldi. Gelmekte olan. Yaşa! Taşı altı bayır taşı, üstü bayır yanıyor. Cayır cayır ah yanıyor, cayır cayır.
Seni alacağım adam, seni alacağım adam, doysun.
Ben seni küçük yanan kız seni, küçük yanan sen doldurursun kucak, sen de varsın var. Davulcu sana da helal olsun. Ayağımda kondura, ayağımda kondura, kız saçını savurma, yar saçını savurma.